Herkese merhaba, ben iç mimar Kubilay Sakarya. Kubilay Sakarya Design olarak yaklaşık 3 yıldır konut, kafe gibi çeşitli projelere imza atıyoruz. Aslında biraz şanslıyız çünkü iç mimari sektör pandemi sonrası en az etkilenen sektörlerden birisi oldu diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz evlerimizin kıymetini aslında daha çok anladık. Vakit geçirdikçe eksiklikleri gözümüze daha çok çarptı. Böyle olunca da bizim de aslında projelerimiz biraz daha hız kazandı. Bugün de Dafni Mimarı'nın ofisindeyiz. Gördüğünüz gibi duvarları muhteşem, çok güzel bir ofis burası. Dönem dönem birlikte yaptığımız ortak projelerde burayı kullanıyoruz. Projelerinde hız kazandığı bir süreçte beraber baskı anlamında bir yazıcı arayışındaydık ve HP'nin geniş format yazıcılarından bu plotter'ı bulduk. Aslında tasarım bir süreç ve biz bu süreci müşteriye aktarırken en önemli şeylerin başında ona nasıl sunduğumuz geliyor. Ve bu sunum noktasında da pratik biçimde çıktı almak, projelerimizi yazdırmak oldukça önemli bir noktaydı. Günlük rutinimiz haline gelen bu işlemi bizim için kolaylaştıracak bir ürün arayışındaydık. Öyle olunca da internetten bu ürünü bulduk. Özellikle ilk bakışta tasarımı beni çok cezbetti diyebilirim. Oldukça da kolay bir kurulumu varmış. Şimdi deneyeceğiz ve göreceğiz. Evet, cihazı kurduk. Gerçekten de söylendiği gibi çok hızlı ve pratik bir şekilde 15 dakika içerisinde kurulumu tamamladık. Gerçekten tasarımı söylediğim gibi oldukça şık. Bakın üzeri ahşap kaplama. Böyle bana birazcık bunun tasarımı duvar piyanosunu anımsattı. Kullanımı da oldukça pratik. Eğer akıllı telefonunuzdan yönetmek istiyorsanız HP Smart App uygulamasını indiriyorsunuz. Bilgisayardan kullanacaksanız da HP Click uygulamasından yazıcıyı, plotter'ınızı yönetebiliyorsunuz. Burada benim en çok hoşuma giden özellik, diyelim ki ofisin dışarısındasınız, işte vapurdasınız, metrodasınız ve bir çıktı almanız gerekiyor. Bunun için ofisten birini arayıp ona çıktıyı, boyutları, ölçeği anlatmanıza hiç gerek yok. Telefonunuzda dosyanızı hemen oradan çıktı al komutu vererek ofisten çıktınızı alabiliyorsunuz. Böylelikle geldiğinizde ofise, toplantıya girecekseniz eğer hazır bir şekilde tüm sunumlarınızı, paftalarınızı cihazdan alarak derhal toplantıya katılabiliyorsunuz. Benim bir diğer sevdiğim özellik geniş format yazıcılarda dünyanın ilk karbon nötr makinesi gördüğünüz bu cihaz. Gerçekten bu kadar geri dönüştürülebilirlik, sürdürülebilirlik ve eco-friendly kelimelerini kullandığımız, dikkat çekmeye çalıştığımız böyle bir dönemde cihazın buna dikkat etmesi ve karbon salınımını nötrlemesi benim oldukça hoşuma gitti. HP Global'de bununla ilgili bir kampanya yaratmış ve her cihazın ürettiği karbon izini nötrleyecek bir başka Bununla ilgili yatırım yapıyor. Bu da benim gerçekten çok hoşuma giden bir fikir oldu. Bir diğer söyleyeceğim özellik, cihazdan hem geniş baskı format bastırabiliyorsunuz dosyalarınızı ama istemezseniz A3, A4 format da bastırabiliyorsunuz ve cihaz iki kağıt tipini de aynı anda tanıyor. Yani bu ne demek? Siz büyük bir şey çıktı alacaksanız ya da A4 çıktı alacaksanız kağıt getirip değiştirmenize gerek kalmıyor. Hemen direkt çıkartacağınız zaman çıktığınızı komutu istediğiniz kağıt tipini seçerek veriyorsunuz cihaza ve cihaz işte A4 istiyorsanız A4 çıkarıyor. Eğer 60 santim, 90 santim gibi çıktı almak istiyorsanız da o baskıyı size çıkarıyor. Şimdi benim çıktı almak istediğim bazı çizimlerim var. Bunları hem HP Smart App kullanarak telefonumdan cihaza yollamayı deneyeceğim. Hem de HP Click uygulamasını deneyerek bilgisayardan cihaza yollamayı deneyeceğim. Bakalım baskılar nasıl çıkacak? Kolay mı, pratik mi? Ben de oldukça merak ediyorum. Hadi deneyelim isterseniz. Ben bugün hem HP Smart App hem de HP Click uygulamasıyla gördüğünüz gibi iki tane pafta çıktı aldım. Birisini telefondan, birisini bilgisayardan yönlendirdim. Gerçekten çok pratik şekilde aldım çıktılarımı. Biz şu anda Kubilay Sakarya Design olarak Ankara'da bir ev projesi üzerinde çalışıyoruz. Bu paftalarda o ev projesine ait. Ama hem İstanbul hem Ankara'da çeşitli projelerimiz mevcut. Özellikle İstanbul ve Kuzey Ege'deki projelerimizde Dafni Mimarlık'la ortak çalışmalar yürütüyoruz. Özellikle ben Can ve Defne'nin taş bina konusunda ve restorasyon konusundaki uzmanlıklarına çok güvendiğim için bu tarz projelerde özellikle uygulama konusunda mutlaka onlarla çalışmayı seviyorum. Tasarım bir süreç işi, ekip işi. Eğer mesleği seviyorsanız ve bunu güzel arkadaşlarla, güzel bir ekiple yapıyorsanız gerçekten tadı bir başka oluyor. Bu keyifli mesleği de gerçekten kolaylaştıracak teknolojik gelişmelere de ayak uydurmak gerek. Bugün HP'nin bu pratik ve hızla kullanılabilen plotter'ını çok sevdim ve çok beğendim. Bundan sonraki projelerimde de mutlaka bu geniş format yazıcıyı kullanmayı düşünüyorum.